sabah yemin ediyorum şu tweetini gördüm var ya. he Güne nurla başladım. Dua ile başladım. Ne güzel. Bak Kars Suresi 152. Ve la entüm <laughs> me abütün. Valla abicim helal olsun. E, tamam, e, tamam. E, e, e. da diyor ki kim bu sabah körünü de arıyor sövüm ki. Ya yemin İmana... İmana mı gelmiş dua ediyor? Ha böyle bir şey olabilir mi? He? <laughs> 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 Bir ayran yolluyum. Ayran yolluyum. Ayran yolluyum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen o senin yaptığını biliyor musun ne yazdığını? Kimin? Beyhan değil mi yanında? He. He? He. Attığın tweet'i de bir okursun. <laughs> Kız anlar ne demek istediğimi. Attığın tweet'i okursa anlar ne demek istediğimi diyor. Sen sporda mısın? Yok yok yürüdüm de arabayı. bindim. programa yetişmem lazım. Bugün programa katılacağım tamamen unuttum. ولا أنتم ما عبدت Efendim ben diye kendi kendine şey yaptı. Oğlum ben her gün her cuma bir tane ayet sallıyorum. Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var oradan çakıyorsun biliyorum ya. <laughs> kitapçık yok lan Google'a gir. Kur'an'da Kur Kur atıyorum kardeşlik. Kur'an'da nankörlük. Kur'an'da bilmem ne diye sor çap hepsi çıkıyor. oradan beğen bir tane salla gitsin. Vel azimin ne'lamu truhun. <laughs> o Almanya'ya döndüm eter. Hay be abicim valla Vallahi ya, yıkıldım sabah sabah. Oğlum. Baktın bir de saatine 8.20'de çakmışsın ya. Nasıl bir dini birikim ya. Ben sabah 5'te çaktım bir tane. <laughs> Ve sabah sabah uyuyarak sanki uyanıp Allah'ım Egemen Bayış'tan bir ayet inse de ben de onu bir RT etsem diye bekleyip 13 kişi de RT etmiş hemen anında. 150 kişi ret etmişti. Cuma'yı Cuma, cuma yazmıştım Düzelttim 8.20'de yeniden attım ben ya. Abi you are a great hero ya. Great hero yani. No more games yani. Mahmut Ebir'i okudun mu o gün? Yok okumadım daha. Okumadım. Mahmut yani. Öbür oku. Ha? İstanbul adayları diye yazmış. Ben, ben için dua hmm. ha, Beyhan da onun için dua ediyorsun zannetmiş. Beyhan duamızdan daha fazla şeyler yapacağımızı bilir. <laughs> Dua'dan daha fazla şey verebilirim. Bakara 156. <laughs> Bakara 156. Çıplacaksın <laughs> oğlum ya. Her kim ki egemen bağışı sevmez Allah onun en kısa belasını verir. Bakara 159. Bunları söyleyeceğim. Allah. Ha? Ay ay. Şey, yayında yayında Mahmut'un yazısına bir değin sen. Ama baba, ne alakadar millet sırtır. <laughs> Anladım. Bakar ya da istersen tweet'ten gireyim ben. Tweet çünkü <laughs> önemli detayları var. <laughs> Tweet'in önemli detayları var abi. Sende var Hı? mı yeni bir şey? Bende hiç yok. Ne? Memnun kalmışlar <laughs> mı o akşam? Bir yere çekiyordum da az da arabayı. Ha? Memnun kalmış vardı. mı? Memnun kaldılar mı akşam? Çok çok. Allah senden razı olsun. A ya. Alman Hadi. kadına laf sokmama bozulmadılar değil mi? Hayır. Yok be abicim. He. Yok yok. Hani şey Gerçi Aydın Bey'in hoşuna da gittim atıda. Öyle pek bir keyiflendi. Aydın Bey çok mutlu oldu. O gün bana kaç kere sarılıyor Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyi ki geldi. iyi ki geldi. Yani sana o kadar dua etti ki. O kadar dua etti ki onlara yemeğe gidiyoruz. Aydın Bey. Hmm. Aydın Bey Bodrum'da bu İşte ne salı günü mü ne? Yedisi. Öyle mi? Hmm. Hmm. Ona davet etli. Evlerine yemeğe gidiyoruz. Her kim ki Aydın Bey'in o zor gününde onun yanında olur. O Allah'tan her istediğini alır. Bakara 165 makarayı ya tabii arasın yani şurada çarpı çarpı çarpı. Makarayı. dedim ki makara ya. Vallahi ben tövbe estağfurullah. <laughs> Allah çarpı çarpı çarpı. Programda da ne saçmalayacağız bilmiyorum ya. Dün ne komik oldu biliyor musun? Şimdi Zeyt Aslan direkt giriyor ana avra. Çok yeri güzel. Yani, acayip He. ağır. Ben de dedim ki bunu parti dedim. Kınamalı böyle şey olur mu dedim ya. Biz, kaç günden beri yalnız sizin tabii aşırı yandaşlar tamam mı? Şeyi savunmaya tamam. çalışın <laughs> AK Parti ya ne olur ne olmaz diye. <laughs> i̇şte diyorlar zaten küfür herkes ediyordu ne var ki eee. bir sürü laf abi. Neyse. Zannettim ki böyle şey olur mu dedim ya kamer gençin yaptı da rezalet bu da rezalet. Bunu dedim affedicek tarafım var falan filan. Ondan sonra Eee bak öğlen açıklığı geldi. <laughs> Milletimiz o yan da fazla şey yazmış şey, tabi Olması gereken bu. işte bu. Falan. Ne bu lan ne Şey, iki gündür giydiriyordum babayı. Şey kol gibi <laughs> falan. Neyse abi öyle yani. Böyle abi. Türkiye bu. <laughs> böyle abisi. Sizi sevgiyle ve saygıyla e, selamlıyoruz ve öpüyoruz. I love you more than I can say diyorum artı. Tamam mı? Çok önemli bir laf. Tamam mı tamam, abisi? Kendine evet. iyi bak. Dikkat et. Abi, Hadi iyi programlar. Çok sevgiler abi. Sağ abi. olsun. Hadi. Sağ olsun. Hadi. Sağ olsun. Hadi.